Herkese merhaba. Fen STEM kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde DNA ve genetik kod kavramlarından, konularından bahsedeceğiz. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? İsterseniz onlara bakalım. Nükleotit, gen, DNA ve kromozom kavramlarını açıklayacağız ve bu kavramlar arasındaki ilişkileri kuracağız. Kromozom, DNA, gen ve nükleotiti eşleştireceğiz ve bunlar arasındaki ilişkilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak 6. sınıfta ve 7. sınıfta görmüş olduğumuz hücreyle başlayalım. Hücre nedir? Canlıların en küçük yapı taşına hücre denir biliyorsunuz. Hücre temel olarak çekirdek, sitoplazma ve hücre zarından oluşuyordu. Bunu zaten hepimiz biliyorduk arkadaşlar. Peki hücrenin çekirdeğinde, hücrenin içerisindeki çekirdeğin görevi nedir? Asıl önemli olan bu konumuzda çekirdeğin içerisindeki temel yapılar. Çekirdeğin içerisinde bizim kalıtsal özelliklerimizin taşındığı 4 yapı mevcut. Nedir bunlar? Kromozom, DNA, gen ve nükleotit. İşte bu yapılar hücrenin içerisindeki, bakın görüyorsunuz, hücrenin içerisindeki çekirdekte bulunuyor. Yani bizim tüm kalıtsal karakterlerimiz neyin içerisinde bulunuyor? Çekirdeğin içerisindeki kromozom, DNA, gen ve nükleotitlerin içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Öncelikli olarak kromozom nedir? Kromozom çekirdek içerisinde bulunan hücrenin canlılık olayları ile ilgili bilgileri taşıyan yapıdır. Hücre bölünmesi esnasında DNA kısalıp kalınlaşarak bazı proteinlerle birlikte kromozomları oluşturur. Aslında sorularda şöyle de karşımıza çıkabiliyor. DNA'nın etrafının protein kılıflarla sarılması sonucunda kromozomlar meydana geliyor diyebiliriz. DNA nedir? İkinci yapımızda DNA'nın öncelikli olarak açılımı deoksiribonükleik asit arkadaşlar. Deoksiribonükleik asitin baş harflerinden oluşuyor. Kromozomu meydana getiren yönetici moleküle DNA denir. Yani kısacası DNA'lar bir araya gelerek kendinden daha büyük bir yapı olan kromozomu ne yapıyorlar? Meydana getiriyorlar. Peki DNA'nın görevi nedir? DNA hücredeki beslenme, boşaltım, solunum, üreme gibi tüm canlılık faaliyetlerini DNA yönetiyor arkadaşlar. DNA görmüş olduğunuz gibi şu şekilde de çift zincirli sarmal yapıdadır. Çift zincirden oluşan sarmal yapıdadır diyoruz. DNA'nın iki birimi var arkadaşlar. DNA'nın yapı birimi nükleotittir. DNA'nın görev birimi genlerdir arkadaşlar. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle ayırt edebiliriz. Görev birimi genler. İkisi de G harfiyle başlıyor. DNA'nın görev birimi genlerdir diyoruz arkadaşlar. Yapı birimi nedir peki? DNA'nın yapı birimi de nükleotittir diyoruz. Gen nedir peki?
DNA üzerinde belirli görevleri içeren kalıtım birimlerine de gen adı veriliyor. Yani kısacası genler bir araya gelerek DNA'yı oluşturuyor. Şekilde de görmüş olduğunuz gibi hücre, hücrenin içerisinde çekirdek, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozomun içerisinde DNA, şu parça DNA, DNA'nın belirli görevleri içeren bölümlerine de gen adını veriyoruz. DNA'nın görev birimi neydi? Az önce de söylemiştik. DNA'nın görev birimi gendir arkadaşlar. Genler bizim kalıtsal bilgilerimizi taşır. Peki nedir mesela bu kalıtsal bilgilerimiz? İşte boy uzunluğu, saç rengi, saç şekli, göz rengi ya da çiçeklerin renkli olması, işte bezelyelerin buruşuk ya da düz ya da işte mor ve beyaz çiçekli olması gibi her canlının kalıtsal özellikleri onların gen yapılarında bulunuyor diyebiliyoruz. Kromozom üzerindeki gen sayısı ve gen uzunluğu canlıdan canlıya göre değişebilir. Bakın bu önemli, bu da genelde şıklarda karşımıza gelebiliyor. Kromozom üzerindeki gen sayısı ve gen uzunluğu canlıdan canlıya değişiklik gösterebiliyor. Peki nükleotit nedir? Nükleotite de bakalım. DNA'yı meydana getiren yapı birimine nükleotit denir. Az önce de söylemiştik. DNA'nın yapı birimi nükleotit, görev birimi gendi demiştik. Yani burada da nükleotitler bir araya gelerek genleri oluşturuyor diyebiliriz. Peki bir nükleotitin nükleotit olabilmesi için içinde 3 tane temel yapının olması gerekiyor. Öncelikle şeker, fosfat ve kesinlikle organik baz olması gerekiyor. Şeker, fosfat, organik baz birbirine bağlandığı zaman arkadaşlar nükleotit meydana gelir. Eğer bunlardan bir tanesi bile eksik olursa nükleotit olmaz. Peki DNA'da, her DNA'da tabii ki şeker, fosfat var nükleotitlerde ama burada bağlanan organik bazlar farklılık gösterebiliyor. DNA'daki organik bazlar da adenin bazı, timin bazı, guanin bazı ve sitozin bazı olmak üzere 4 çeşit organik baz mevcuttur diyoruz. Nükleotitlerin, bu da yine çok önemli, sayısındaki ve dizilişlerindeki farklılıklar canlı çeşitliliğini yani biyoçeşitliliği oluşturur. Yani varyasyonu oluşturur. Canlıların birbirlerinden yani kardeşlerin bile birbirlerinden farklı olmalarının temel sebeplerinden birisi de nükleotitlerin sayısındaki ve dizilişlerindeki farklılıklardan kaynaklanıyor diyebiliyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Kalıtsal yapıları adlandıralım. Öncelikli olarak ne demiştik? Biz en büyük temel yapımız yani canlının en küçük yapı taşı olan neydi arkadaşlar? Hücreydi. Hücrenin içerisinde çekirdek vardı ve bu çekirdeğin içerisinde bizim 4 tane kalıtsal materyalimiz bulunuyordu. Bunlardan en büyük ve en karmaşık olan yapı hangisidir? Kromozomdur. Kromozomdan sonraki en büyük yapı DNA'dır. Görmüş olduğunuz gibi. DNA'dan sonraki en büyük yapı genlerdir belli bölgelerde ve genlerin içerisindeki yapılar da nükleotitlerdir diyoruz. Bu büyükten küçüğe bir sıralama ya da karmaşıktan basite doğru bir sıralamadır diyebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi isterseniz bir de farklı bir örnekle bakalım. Aşağıda matruşka bebekleri çekirdekteki kalıtsal yapılara benzetecek olursak büyükten küçüğe ya da karmaşıktan basite, aslında ikisi de aynı şey. Büyükten küçüğe ve karmaşıktan basite doğru sıralayınız. En büyük yapı neydi arkadaşlar? Kromozom. Sonra ne vardı? DNA. DNA'dan sonra ne vardı? Gen vardı. En küçük yapı neydi arkadaşlar? Nükleotidi dedik. Yani büyükten küçüğe ve karmaşıktan basite doğru sıralanışı bu şekildedir diyoruz. Peki kromozom sayılarından bir de canlılar üzerindeki öneminden bahsedelim. Arkadaşlar kromozom sayısı aynı türün sağlıklı bireylerinde aynıdır. Örneğin insanlara örnek verecek olursak eğer sağlıklı insanlarda kromozom sayısı kaçtır? 46'dır. Fakat sağlıksız olan mesela Down sendromlu gibi insanlarda maalesef kromozom sayısı bir fazla olarak 47'dir diyoruz. Yani kromozom sayısı aynı türün sağlıklı bireylerinde aynıdır diyoruz. Kromozom sayıları canlılarda aynı da olabilir, farklı da olabilir. Örneğin moli balığı, onun da kromozom sayısı 46, insanların da kromozom sayısı 46'dır diyoruz. Kromozom sayısı canlılar için ayırt edici bir özellik değildir. Yani kromozom sayısına bakarak canlıları birbirinden biz ayırt edemeyiz. Kromozom sayısı canlının gelişmişliğini belirleyen bir faktör değildir. Örneğin eğrelti otunun 500 kromozomu var, insanın 46 kromozomu var. Yani burada eğrelti otunun daha fazla kromozomu olduğu için daha fazla gelişmiştir gibi bir tabir kullanamayız arkadaşlar. Kromozom sayısının vücut büyüklüğü ile de bir ilişkisi yoktur. Örneğin fillerle fareleri karşılaştırırsak ya da büyük bir canlı ile küçük bir canlıyı karşılaştırdığımızda büyük bir canlının kromozom sayısı her zaman fazla olur diye bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Nükleotite tekrar bakacak olursak eğer bir nükleotitin nükleotit olabilmesi için 3 yapıdan meydana geliyor olması gerekiyordu. Neydi bunlardan birincisi? Fosfat, ikincisi şeker ve üçüncüsü organik baz. Burada o nükleotitin cinsini belirleyen aslında hangisidir? Organik bazdır arkadaşlar. Hangi organik baz şeker ve fosfata bağlanırsa nükleotit onun ismiyle ne oluyor? Anılıyor. Mesela adenin nükleotitine baktığımız zaman kesinlikle ne olacak? Fosfat olacak. Kesinlikle ne olacak? Şeker olacak. Şimdi adenin nükleotiti olduğu için ben buna adenin bazını ne yapmam lazım? Bağlamam gerekiyor. Adenin bazı şeker ve fosfata bağlandığı zaman bu nükleotitin ismi artık adenin nükleotiti oluyor. Şeker ve fosfata eğer burada guanin bazı bağlanmış olsaydı bu nükleotitin ismi ne olacaktı arkadaşlar? Guanin nükleotiti olacaktı. Peki burada şeker neden beşgen şeklinde? Çünkü şekerin içerisinde arkadaşlar 5 karbon bulunduğu için deoksiriboz şeker beşgen şeklinde gösteriliyor diyebiliriz. Peki bizim kaç çeşit organik bazımız vardı? 4 çeşit organik bazımız vardı. Adenin bazı, timin bazı, guanin bazı ve sitozin bazı olmak üzere 4 tane organik bazdan hangisi fosfat ve şekere bağlanırsa o nükleotit onunla adlandırılıyor diyebiliriz. Peki arkadaşlar bir de şuna bakalım.
Bir nükleotitte kaç tane fosfat var? Bir tane fosfat var. Kaç tane şeker var? Bir tane şeker var. Ve o zaman ne diyeceğiz? Mesela 20 tane nükleotitte o zaman 20 tane fosfat var, 20 tane şeker vardır diyebiliriz. Yani buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Toplam nükleotit sayısı toplam fosfat sayısına, o da toplam şeker sayısına eşittir diyebiliyoruz. Şimdi zaten ona bakacağız. DNA karşılıklı zincirlerinde her zaman, burası önemli, adenin nükleotitinin karşısına timin nükleotiti, guanin nükleotitinin karşısına da her zaman sitozin nükleotiti gelir arkadaşlar. Bu da önemli. Bakın normalde bir DNA molekülünde biz sadece harfleri görüyoruz. Adenin nükleotiti, sitozin nükleotiti, guanin nükleotiti. Aslında gerçek gösterimi bu şekilde. Bakın nükleotit olabilmesi için ne olması gerekiyordu dedik? Kesinlikle fosfat, şeker ve bir organik bazın bulunması gerekiyor. O zaman bu nedir? Adenin nükleotiti olmuş. Her zaman adenin nükleotitinin karşısına ne gelecektir arkadaşlar? Timin nükleotiti gelecektir. Buna dikkat edelim. Peki sitozin nükleotitinin karşısına her zaman ne gelecektir? Guanin nükleotiti gelecektir. Şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkıyor bakın. Aynı zincir üzerinde nükleotitler birbirlerine şekerleri ve fosfatları yardımıyla ne yaparlar? Bağlanırlar diyoruz. Ve burası da önemli. Her zaman için çok önemli. Adenin ile timin arasında ikili hidrojen bağı vardır. Guanin ile sitozin arasında da arkadaşlar her zaman üçlü hidrojen bağı vardır. Tekrar diyorum. Adenin ile timin arasında ikili hidrojen bağı, guanin ile sitozin arasında da her zaman üçlü hidrojen bağı bulunur diyoruz arkadaşlar. DNA hesaplamalarına bakalım isterseniz. Bir DNA zincirinde her zaman, yani bir DNA molekülünde her zaman adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir diyoruz. Aynı zamanda az önce de söylemiştik. Fosfat sayısı şeker sayısına, o da toplam nükleotit sayısına eşittir. Yani fosfat sayısı, şeker sayısı ve toplam nükleotit sayısı her zaman birbirine eşittir diyoruz. Örnek verecek olursak eğer 1200 nükleotitten oluşan bir DNA molekülünde 400 timin bulunmaktadır. Bakın 400 tane timin var. O zaman ne diyeceğiz? Adenin sayısı timin sayısına eşit olduğuna göre 400 timin varsa 400 tane de ne bulunacaktır? Adenin bulunacaktır. Peki 400 400 daha kaç eder arkadaşlar? 800. Bizim toplamda kaç nükleotitimiz vardı? 1200. Peki 1200'den 800'ü çıkardığımızda geriye kaç tane nükleotit kaldı arkadaşlar? 400 tane. Peki bizim kaç tane nükleotitimiz kaldı? Kaç çeşit nükleotitimiz kaldı? Guanin ve sitozin. Guanin sayısıyla sitozin sayısı da birbirine eşit olduğu için yani bunun yarısı guanindir, yarısı sitozindir diyeceğiz. O zaman guanin sayısı 400'ü 2'ye böldüğümüz zaman ne olacak? 200 tane guanin bulunacak.
200 tane de sitozin bulunacak diyoruz arkadaşlar. Peki fosfat sayısı kaç taneydi? Ne demiştik? Fosfat sayısı, şeker sayısı ve toplam nükleotit sayısı birbirine eşittir. 1200 nükleotit varsa toplamda 1200 fosfat olacaktır ve 1200'de ne bulunacaktır? Şeker bulunacaktır diyoruz arkadaşlar. DNA'nın kendini eşlemesine bakalım. Bu da gerçekten çok önemli. Arkadaşlar DNA eşlenmesinde neden DNA eşlenir? Önce onu anlayalım. DNA hücre bölünmelerinden önce, bakın bu da önemli, genelde sınavlarda karşımıza çıkar. DNA ne zaman eşlenir diye, hücre bölünmesinden önce, hücre bölünmesinde mi, hücre bölünmesinden sonra mı diye sorularda karşımıza çıkar. DNA hücre bölünmesinden önce kendisini kopyalar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. DNA hücre bölünmelerinden önce kendisini eşleyerek sayısını iki katına çıkarır. Bu olaya da DNA'nın eşlenmesi denir. Yani bir hücreden başka bir yavru hücre oluşacaksa eğer, oluşacak hücrenin de bir DNA'sı olması gerekiyorsa eğer, o ana hücre bölünme yapmadan önce kendi DNA'sını ne yapacak arkadaşlar? Kopyalayacaktır. Peki DNA kendisini eşlerken nasıl bir yol izler? DNA kendini eşlerken arkadaşlar bakın bu görmüş olduğunuz sarmal yapı ne yapıyor? Açılıyor. Bir zincir gibi, bir fermuar gibi açılıyor. Yani birinci zincir buraya geliyor, ikinci zincir de buraya geliyor. Ve daha sonra sitoplazmada serbest halde kalan nükleotitler çekirdeğin içerisine girer ve DNA'nın açılan kısmındaki nükleotitlerle ne yapar? Eşlenir. Yani kısacası bu zincir karşısına diğer zincir oluşturur. Bu zincir de karşısına diğer zincir oluşturur ve sonuçta iki tane DNA molekülü elde edilmiş oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde kalıtsal bilgiler yavru bireylere aktarılmış oluyor diyebiliyoruz. İsterseniz bir de bunlarla ilgili sorularımızı çözüp dersimizi bitirelim. Birinci sorumuza bakalım. DNA'da bulunan bilgilerin zarar görmeden nesilden nesile aktarılması için DNA protein kılıf ile kaplanır. Bu olay sonucunda nokta nokta ismiyle adlandırılır. Yani DNA'nın protein kılıf ile kaplanması sonucu hangi yapı meydana geliyordu arkadaşlar? Dersimizin başında da söylemiştik. Kromozom dediğimiz yapı meydana geliyordu arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda DNA molekülünün üzerinde belirli bir gen gösterilmiştir. Genlerle ilgili olarak verilen ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Kromozom üzerinde çok sayıda gen bulunabilir. Evet, doğru, bulunabilir. 2. Genetik karakterlerin şifrelendiği bölgeler genlerdir. Evet arkadaşlar, bizim kalıtsal karakterlerimiz vardı. Bu karakterlerimizin şifrelendiği bölgeler ne demiştik? Genlerimizdir demiştik. 3. Nükleotitlerin belirli bir düzen içerisinde bir araya gelmesiyle oluşur. Hatırlarsanız karmaşıktan basite doğru sıraladığımızda en küçük yapı nükleotitti. Yani nükleotitler bir araya geldiği zaman genleri meydana getiriyordu. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak diyoruz.
Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda bir DNA molekülünün birinci zincirinde bulunan nükleotitler verilmiştir. Buna göre birinci zincirin karşısına gelecek ikinci zincirdeki nükleotitlerin dizilimi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ne demiştik arkadaşlar? Her zaman adeninin karşısına timin gelecek, guaninin karşısına sitozin gelecek, guaninin karşısına sitozin gelecek, timinin karşısına yine adenin gelecek, sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin, adeninin karşısına timin gelecek. Bu şekilde ikinci zincirde oluşturulmuş oldu. Ve şıklarımıza baktığımız zaman doğru bir sıralamanın yapıldığı şıkkımız arkadaşlar ne oluyor? B şıkkı oluyor diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Fen bilimleri dersinde öğretmen öğrencilerinden nükleotit, gen, DNA ve kromozom kavramlarını açıklamalarını istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yaptığı açıklama seçtiği kavrama ait değildir? Ayşe'ye bakalım, nükleotitin tanımını yapmış. Deoksiriboz şekeri fosfat ve organik bazdan meydana gelir. Evet, Ayşe'nin dediği doğru. Yılmaz'a bakalım. Gen DNA'nın en küçük yapı birimidir. Genler DNA'nın yapı birimi miydi, görev birimi miydi arkadaşlar? Genler DNA'nın yapı birimi değil, görev birimidir. O yüzden Yılmaz'ın dediği yanlış. Zaten bize yanlış olanı soruyordu. Cevabımızı bulduk. B şıkkı. Derine bakalım. DNA'nın tanımını yapmış. Beslenme, solunum ve üreme gibi yaşamsal faaliyetleri kontrol eder. Evet, doğru. Aybige'nin tanımına bakalım. Kromozomun tanımını yapmış. DNA'nın protein kılıflarla kaplanması sonucu oluşan kalıtım birimidir demiş. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yani cevabımız B. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.